Merhabalar, ben psikolojik danışman Nilsu Çay. Bugün sağlık kaygısından bahsedeceğiz. Sağlık kaygısı zararsız bedensel belirtilere ve yanlış algılamalara dayanan korku halidir. Anksiyete ve strese karşı vücudun verdiği tepkileri yanlış yorumlamaya dayanır. Bireyin hastalanmaktan korkması ya da hastalığı olduğuna dair düşünce ve de uğraşlara sahip olması şeklinde gözlemlenebilmektedir. Belirtileri arasında ise kişiyi meşgul eden hastalığa yakalanmış olmakla ilgili yoğun düşünceler, vücuttaki farklı nedenli tepkilerin herhangi bir hastalığın belirtisi olduğunu düşünmek, sağlıkla ilgili konularda hızlı şekilde panik haline geçmek, sağlık kontrollerinden kaçınmak ya da çok sık sağlık kontrolünden geçme ihtiyacı hissetmek, vücudu hastalık aramak için sürekli kontrol etmek, yoğun olarak sağlık üzerine konuşmak ve araştırmalar yapmak sayılabilir. Sağlık anksiyetesi yaşayan bireyler bazı durumlarda tıbbi tetkiklerin bile aksini düşünmekten kendilerini alıkoyamazlar. Sağlıkla ilgili kaygı içeren ve düşüncelere yoğun, uzun süreli maruz kalmak strese neden olacaktır. Oluşan strese bağlı olarak ise kalp ritminde değişimler, tansiyonda olumsuz yönde seyrin değişmesi gibi fiziksel belirtiler ve sorunları da tetikleyecektir. Bu belirtiler ise süreç içerisinde kişinin daha fazla kaygılanmasına neden olur.